Merhaba herkese, iyi haftalar. BIST yüz günlük grafik. Ee, aslında hareketli bir haftaya giriyoruz. Yani zaten hareketliydi bu e, hastalık haberi dolayısıyla. Şimdi e, bu haftanın haber akışında e, yurt dışı için söyleyeyim, çok fazla e, istatistik geliyor. O bir yana, istatistikler bir yana, çok fazla konuşma var. Yani F E D'den konuşulacak, e, E C B'den konuşulacak, Powell konuşacak, Yellen konuşacak. Yani bunlar e, bence önemli haber akışları, onların konuşmaları. Tabii bir taraftan hastalık çok büyük baskı yaratıyor piyasalar üstünde, onu söyleyeyim. Cuma günü olanlar e, bir miktar şeyi hatırlattı bana. Yani Mart ayına girişi hatırlattı. Orada böyle sert satışlar gelmeye başlamıştı hastalık haberiyle. Yani öyle olur demiyorum. E, yanlış anlamayın. Büyük ihtimal tabii öyle bir şey olmaz ama neticede piyasa biraz e, sert pozisyon aldı diyelim hastalık haberlerine. Tabii bizim için e, en önemli haber akışı, biz dünyadan kopuğuz. Bunu hep söylüyorum. Yani uzun zamandır da dünyadan koptuk. Böyle devam ediyoruz. Kendi gündemimiz var. Bizim için de en önemli, en önemli haber akışı üç Aralık'ta enflasyon açıklanıyor. Ee, yani diyeceksiniz ki bunda ne var? Yani çoluğu çocuğu çevir yoldan, de ki enflasyon açıklanacakmış, der ki ya artacak, ne olacak yani enflasyon. E, bilinen şeyler de çoğu zaman fiyatın içindedir. Yani biz e, teknik analizde öyle ilerleriz. E, bir haber her zaman fiyatın içinde yer alır zaten e, çoğunlukla. Hani ancak e, beklenti dışı bir şey açıklanırsa o e, alım veya satım orada gerçekleşir. Bizim için de önemli haber akışı bu. Çok fazla fiyat istikrarıyla ilgilenmeyen bir Merkez Bankası var. T L'nin kırılganlığıyla da pek kimse ilgilenmiyor açıkçası. Yani umursamıyor onu. Şu anda Türkiye'deki ekonomi yöneticileri, yani Merkez Bankası, Maliye Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı, onlar da çok fazla şu an için önemsemiyorlar. Politikalarımız böyle diyorlar. Dolayısıyla bu T L'nin üstünde kırılganlığı arttırıyor, onu söyleyeyim. Eğer beklenti dışı haberler gelirse, yani Türkiye için söylüyorum, orada T L'nin kırılganlığı, e, artan o kırılganlık çok çabuk değer kaybına da neden oluyor. Dolayısıyla e, piyasalarda pozisyon alırken borsa olsun, e, yani artık ne alıyorsanız satıyorsanız, altın olur, gümüş olur veya Türkiye'de bir kısım döviz tutabilirsiniz. Bunları e, iyi takip etmek lazım, haber akışlarını, ve buna göre de tabii bir strateji kurmak lazım. Cuma günü umarız yani e, gerçekten fiyatın içindedir e, bu açıklanacak enflasyon. Ben en azından öyle umuyorum. Teknik olarak umarım fiyatın içindedir. Borsa İstanbul'da neredeyiz? Ee, ya çok güzel bir görünüm olmadı Cuma günkü satışlar Borsa İstanbul'da. E, zaten hani e, çok rekor gidiyorduk. Rekordan kastım yani momentum çok fazla yüksekti. E, doları yakalamaya çalışıyordu Borsa İstanbul. Daha doğrusu doları yakalamaya da çalışmıyordu. Dolar önünde değer kaybetmemeye çalışıyordu çok fazla. Tabii kaybetti, onu söyleyeyim.
E, bin yedi yüz altmış iki sekiz ortalamaya kadar geldi. Cuma günü oradan bir destek aldı. Bu üç tane mumu gördüğünüz zaman bunlar çok hoş mum dizisi değildir. Yani bu üç mum bir formasyona girer. Bir miktar daha satışların devam edebileceğini, e, bir düzeltme veya yön değişiminin anlamı, anlamına da gelebiliyor bazı e, dönemlerde. Dolayısıyla bu üç mum yan yana geldi. E, biraz sıkıntılı oldu. bin yedi yüz altmış iki önemli bir destek seviyesi bana göre. bin yedi yüz altmış ikinin altına bir e, sarkma olursa pazartesi günü, yani yarın bin altı yüz seksen üçe kadar e, en azından düzeltme sınırı içinde bir gidiş ihtimali olabilir. bin altı yüz, bin altı yüz kaç dedim ben orada, seksen üç yanlış yetmiş iki mi dedim, yani tam şey yapamadım ama bin altı yüz seksen diyelim biz o kısma. bin altı yüz seksenin altına da sarkan bir fiyatlama olursa o işlerin tadının kaçtığını açıkçası işaret edebilir. Dolayısıyla teknik görünüm e, BIST yüz endeksinde böyle bin sekiz yüz ne gördük tepede? otuz altı gördük. Burada bin sekiz yüz elli beklentisi vardı piyasada. Ben daha çok bin dokuz yüz olarak e, bir direnç çizmiştim. Dolayısıyla e, bin sekiz yüz otuz, bu bin sekiz yüz elli geldi sayın. Yani orada bin sekiz yüz elli beklentisi olan e, analistler, yani çok önemli değil, arada on dört puan. bin sekiz yüz otuz altının üstüne bir çıkış olursa bin sekiz yüz elli ve arkasından bin dokuz yüzde hafta boyu e, takip edilir. E, dolar bazlı olarak tabii onu, onu da gösteririm. Yani şu an çok iyi bir noktada değiliz. Şey gösterelim. R S I yetmiş altı kendi ortalamasının altına sarktı. Zaten bu çok olağan dışı bir hareket. Ortalaması bile seksen altıda. E, M A C D'ye baktığınız zaman e, onun da biraz boynunu büktüğünü görüyoruz. Yani burada pek sekiz güne temas edememiştik gördüğünüz gibi şu grafikte. Yani ilk defa e, böyle bir temas oldu. O da tabii grafikleri, daha doğrusu göstergeleri biraz negatif etkiledi. Bir de e, yani dolar bazlı da bakalım. Ondan sonra da bitirelim. Şimdi dolar bazlı görünümde biliyorsunuz e, şuradayken ben yani her, her hafta videosunu yapıyorum. on beş Ekim civarındayken son e, bir buçuk yılın galiba bir, bir buçuk yılın en e, dip dolar fiyatındaydık. Bu salı günkü hareketten sonra bin, özür dilerim, yüz otuz sekizlere kadar bir çekilme ki bakın yüz otuz sekize kadar çekildik. yüz otuz zaten borsanın alındığı yerdir dolar bazlı. Yani biz iki bin on sekizden beri dipteyiz. Ee, yukarı hareket edemiyoruz iki bin on sekiz yılından beri çok fazla. Dolayısıyla yüz otuz e, civarlarında alınıyor borsa. Şimdi satış yeri dönemsel olarak değişiyor yani. Bazen çok burası şey dönemi, Ağbal dönemi, onu hatırlatayım. Naci Ağbal dönemi. E, yani olumlu iş yaparsanız piyasalarda enflasyon düşüyor. İşte borsa bundan olumlu etkiliyor, etkileniyor. T L güçleniyor, değer kazanıyor. Ağbal dönemindeki gibi. E, orada iki yüz yirmi üçe kadar e, çıkmıştı BIST yüz puanı dolar bazlı olarak. Şu anda dibe yakın bir konumdayız. Onun için diyorum aslında yani bir e, üye arkadaşım demiş ki Dolar borsaya e, borsayı götüren dolar mı? Öyle bir soru sormuş yani. Ya tüm borsayı götüren dolar. Yani T L aslında T L'nin değer kaybı. Yani T L değer kaybettikçe e, enflasyon, e, dolar kazanan firmalar var, şunlar var, bunlar var. Bunların bilançoları çok ucuz kalıyor. Ucuz kaldıkça orada e, satmıyor, vatandaş satmıyor. E, alımlar geliyor. Yani dolar bazlı olarak onun için e, dengeyi korumaya, değerini korumaya çalışıyor dememdeki sebep o. E, durum dolar bazlı da böyle. Yani e, önümüzdeki hafta daha atak olursa, yani daha doğrusu T L değer kaybına devam ederse dipte de yüz otuzu takip edebilirsiniz. Yani burada yüz otuz bozuluyorsa ben daha önce yüz on civarında bir destek hattı çizmişim. Ee, ne zaman çizdiğimi de hatırlamıyorum. Ama e, buraya bir temasta beklenebilir. Maalesef yani dolar bazlı açınca e, çok iç açıcı bir tabloda değiliz. Şöyle. Bu aylık harekettir arkadaşlar. Aylık olarak da dolar bazlı hareketimiz bu şekilde oluyor. Herkese iyi akşamlar.